Selamlar, ben Sinan. Bugün bütün savunma eşyalarını çok hızlı bir şekilde anlatacağım, yani özet bir şekilde. Biliyorsunuz hem yeni bir eşya geldi Azaptar Omuzu diye, hem de bazı eşyaların pasifleri falan değişti. Bunları tekrardan öğrenmemiz lazım. Bu yüzden böyle hızlı bir video yapacağım. Eğer hala kanala abone değilsen abone olmayı ve bu serinin devam etmesini istiyorsan, yani saldırı eşyaları, büyü gücünü de bu şekilde anlatmamı istiyorsan videoya 70 beğeni atın. Eğer 70 beğeni gelirse diğer eşyaları da çekeceğim bu şekilde. Bir de her eşyanın sadece güçlü yanını söyleyeceğim. Yani örneğin fani zamanda işte 600 can, %15 bekleme süresi azaltma, 30 uyarlanabilir saldırı var. Ama ben diyeceğim ki sadece 30 uyarlanabilir saldırı veriyor. Yani eşyayı ne sebeple aldığını anlatmak için hemen bu şekilde anlatacağım. Neyse, o zaman fani zamanla başlayalım. Bu bekleme süresi ve uyarlanabilir saldırı veriyor. Pasifi ise siz ulti bastıktan sonra eğer asist veya skor alırsanız ultinin bekleme süresi %30 azalıyor. Yani ultiniz çok değerli bir karakterse, örneğin Franco, Kaja, Angela falan, fani zaman alabilirsiniz. Parlak zırh size büyü direnci veriyor. Her 0.4 saniyede siz büyü hasarı aldıkça yük birikiyor ve daha fazla büyü direnci veriyor. Max 6 yük. Yani rakipte böyle devamlı bir şekilde büyü hasarı veren rakip varsa, örneğin Zhuxin, Kimi, Cyclops falan filan. Bunlara karşı siz de tank olarak parlak zırh alıyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. İnsanlar diyor ki hani ben kırılgan olsam bile parlak zırh alabilirim falan, ama buna gerek yok. Çünkü parlak zırh pasifinin yüklenmesi için böyle 3-4 saniye en azından hayatta kalmanız lazım ki parlak zırh size daha fazla büyü direnci versin. O yüzden genelde içeri kafa atıp hayatta kalan tankları alıyorsunuz ve rakipte çok fazla devamlı hasar veren büyücü varsa. Azaptar omuzu yeni gelen eşya fiziksel savunma veriyor. İlk pasifi rakibin saldırı hızını azaltıyor. Bu ne demek? Artık ayaz almıyorsunuz rakibin saldırı hızını azaltmak için. Rakipte düz vuruşla hasar veren nişancılar varsa, yani saldırı hızıyla, veya üst koridorda yani XP'de Thamuz falan varsa Azaptar omuzluğu alıyorsunuz. Azaptar omuzluğunun ikinci pasifi ise canınız %30'un altına düştüğünde 2 saniye boyunca %20 can kazanıyorsunuz. Yani eğer savaşta daha uzun süre kalmak istiyorsanız Azaptar omuzluğu çok iyi. Çünkü canınız azaldığı anda size %20 can veriyor hemen. Yani 2 saniye boyunca yavaş yavaş can dolduruyor. Yeni eşyamız bu şekilde. Özelliklerinizi kafanıza yazın. Azaptar omuzluğu saldırı hızı azaltıyor artık. Bir de canın azaldığında can veriyor. Vahşi güç zırhı fiziksel savunma ve bekleme süresi azaltma veriyor. Siz savaştıkça size uyarlanabilir saldırı, hareket hızı veriyor. Tam yüke ulaştığında %25 kontrol süresi azaltma veriyor. Yani bunu da savaşa devam eden off tankları için alıyorsunuz.
Yani şöyle anlatayım. Siz off tank bir karakterseniz, örneğin Ruby, Terizla, Balmond, Fredrinn falan anladınız. Durmadan yetenek basıyorsanız bu eşyayı alıyorsunuz. Çünkü hem bekleme süresinde azalma veriyor hem de siz savaştıkça size daha fazla güç veriyor. Bu yüzden off tank oynuyorsanız vahşi güç zırhı alabilirsiniz. Ölümsüzlük zaten biliyorsunuz, öldüğünüzde tekrar canlandırıyor. Bunu erken oyunda almayın, X-Borg veya Fanny oynamıyorsanız. Çünkü 210 saniyelik bir bekleme süresi var, bu çok uzun. 3,5 dakikalık bekleme süresi var sanırım. Bu yüzden geç oyunda 5. veya 6. eşya olarak tercih edin. Öldüğünüzde tekrar dirilmek için her maç herkes alıyor genelde sonlara doğru. Ayaz değişti. Artık hem fiziksel savunma hem büyü direnci veriyor. Yani artık sadece fiziksel hasar veren karakterlere karşı almıyorsunuz. Kahin gibi bir şey oldu, ben size öyle diyeyim. İkisinden de azar azar veriyor. Ama bunun yeni pasifi ne? Onu hemen anlatayım. Yani eski pasifini biliyorsunuz, rakibin can yenilemesi ve kalkan yenilemesini azaltıyor. O yüzden rakipte can çalan veya kalkan basan karakter varsa Ayaz alıyorsunuz yine tank olarak. Yeni pasifi de şu şekilde. Etrafınızda ne kadar rakip kahraman varsa ona göre fiziksel savunma ve büyü direnci kazanıyorsunuz. Max 40 büyü direnci, yani toplam 80 büyü direnci ve fiziksel savunmanız oluyor Ayaz'la beraber. Ayaz size taban olarak 40 fiziksel savunma ve 40 büyü direnci veriyor. Eğer etrafınızda 5 rakip varsa artı 40 fiziksel savunma ve artı 40 büyü direnci veriyor. Yani 5'e 5 bir takım savaşındaysanız çok fazla savunma veren bir eşya. O yüzden Ayaz'ı 5 kişiye kafa atan bir karakterseniz tercih edebilirsiniz. Athena'nın kalkanı büyü direnci veriyor. Siz büyü direnci hasarı aldıktan sonra size 3 saniye boyunca %25 büyü direnci azaltması veriyor. Yani pardon, büyü hasarı savunması veriyor. Bunu da genelde rakip büyücü tek atıyorsa alıyorsunuz. Örneğin Kagura, Kadita falan filan, işte şimdi çok aklıma gelmedi. Siz anladınız. Eşya büyü direnci veriyor. Sizi büyü hasarından koruyor yani kısacası. Tek atan büyücü varsa karşınızda bunu alıyorsunuz. Bir de eğer kırılgansanız parlak zırh yerine Athena çok daha iyi. Çünkü zaten sizin sıfır savunmanız oluyor full hasar kastığınız için. Rakip devamlı bir şekilde büyü hasarı verse bile tek yiyorsunuz neredeyse. Yani örneğin Cyclops ulti ikinci yetenek bassa ve siz Layla'ysanız örneğin tek yiyeceksiniz. O yüzden bu gibi durumlarda parlak zırh yerine Athena çok daha iyi. Yani insanlar bir ezbere oturtmuş. Yani devamlı hasar veriyorsa rakip parlak zırh, tek atıyorsa Athena falan. Ama o da durmadan değişiyor. Yani örneğin rakipte tek atan bir büyücü varsa ve siz tank oynuyorsanız ona rağmen parlak zırh alabilirsiniz. Çünkü zaten siz full savunma eşyası çıktığınız için rakip size tek atamayacak. Yani örneğin Gus'a karşı Athena alıyorsun normalde. Ama sen tank oynuyorsan hem Ayaz'ın hem Kahin'in varsa tek atamayacak zaten karakter.
Bu yüzden savaş boyunca daha fazla büyü direncim olsun diyorsan parlak zırh alıyorsun tank olduğun için. Ama örneğin karşında Kimmy var ve sen nişancı oynuyorsun, yani Layla, Ixia falan. Kimmy direkt ulti ikinci yetenekte sana tek atıyordur. Bu yüzden Athena çıkıyorsun rakip ne kadar devamlı hasar büyücüsü olsa da. Yani ezbere oynamayın, birazcık aklınızı kullanın. Kahin çok az fiziksel savunma ve büyü direnci veriyor. %10 bekleme süresi veriyor. Bekleme süresi önemli. Pasifi ise alınan kalkan ve can yenileme etkilerini %30 arttırıyor. Bunu eğer siz çok can yeniliyorsanız veya kalkan basıyorsanız veya takımınız kalkan ve can veriyorsa size o zaman alıyorsunuz. Şuna dikkat edin. Siz Angela oynarken, Floryn oynarken kahin almanız çok saçma. Çünkü takım arkadaşına bastığınız can miktarını arttırmıyor. Sizin aldığınız can ve kalkan miktarını arttırıyor yani. Örneğin Angela birinci yetenek atıyor ya. Sizde kahin varsa size gelen can daha fazla olacak. Ama takım arkadaşınıza bastığınız can aynı kalacak. Yani bunu global bir Angela bile gidip kahin alıyor falan mal gibi. Siz almayın. Yani genelde bunu yine off tanklar alıyor. Örneğin Alice, Thamuz, Yu Zhong falan. Çünkü çok fazla can çalıyorlar. Kahin ise sizin can ve kalkan etkilerini arttırdığı için kahini genelde off tanklara alıyorsunuz. Bir de bekleme süresi verdiği için genelde yetenek atan karakterlere çok daha iyi. Antik zırh fiziksel savunma veriyor. Rakibin fiziksel savunmasını azaltıyor. Peki nasıl azaltıyor? Rakip size fiziksel hasar yeteneği basarsa, yani örneğin rakipte Fanny, Paquito, Lancelot gibi yetenekli hasar veren karakterler varsa, yani fiziksel hasar vermesi lazım. Siz antik zırh alarak rakibin fiziksel hasarını düşürüyorsunuz. O yüzden dediğim gibi az önce söylediğim karakter gibi karakterlere karşı antik zırh etkili. Gardiyan miğferi yine değişen eşyalardan çok fazla can veriyor. 1800 can. İki tane pasifi var. Bir tanesi savaştan 5 saniye dışarıdaysanız canınızı yeniliyor. Yani durmadan savaşa girişik yapan bir karakterseniz ve canınız çok fazlaysa bu pasif çok iyi. Yani savaştan 5 saniye çıkıyorsun bir canla. Az sonra full can olarak geri dönüyorsun falan. Diğer yeni gelen pasifi ise tek seferde 500 üzerinde hasar alındığında bu hasarı azaltıyor. Yani Alacakaranlığın pasifi gardiyan miğferine geçti. Önceden şöyle bir şey vardı. Hani gerçek hasarı karşı hem gardiyan miğferi alıyorduk. O can havuzumuz fazla olsun diye. Hem de Alacakaranlık alıyorduk bu pasiften dolayı. Ama artık Alacakaranlık oyundan kalktığı için direkt gardiyan miğferine verdiler bunu. Eğer rakipte gerçek hasar veren karakterler varsa gardiyan miğferi alıyorsunuz. Bu arada sadece gerçek hasar değil, çok büyük hasarlar veren karakterlere karşı, yani en iyi iki örnek Leslie ve Aldous.
Aldous fiziksel hasar vermesine rağmen bir koyduğunda 2000-3000 vurduğu için eğer gardiyan miğferiniz varsa bu pasif sayesinde 500 hasara iniyor o. Bir de rakipte Karina, Gord, Martis falan filan varsa da, yani gerçek hasar veriyorsa rakip, gardiyan miğferi önemli. Lanetli miğfer can ve çok az büyü direnci veriyor. Bu eşyanın da iki pasifi var. Bir tanesi yakınınızdaki rakipleri yakıyor. Yani saniye başına hasar veriyor. Orman canavarları ve minyonlara daha fazla vuruyor. İkinci pasifi ise bu hasar verdiği karakterlerin savunmasını azaltıyor. Yani fiziksel savunma ve büyü direncine. Peki bu ne demek? Savaşırken rakibin götüne giren karakterlere karşı lanetli miğfer alıyorsunuz. Pardon. Sizin karakteriniz içeri giriyorsa ve orada bekliyorsa lanetli miğfer. Örneğin Balmond, Fredrinn, Gatot, Hylos gibi karakterler. Yani bu karakterler rakibin yanına gidip duruyor sadece. O yüzden hem hasar vermiş oluyorsunuz hem de fiziksel savunmasını azaltıyorsunuz. Yani bayağı zırh delme ve büyü nüfuzu almış gibi oluyorsunuz. Bu sayede takımınız daha fazla vuruyor. Ayrıca minyon ittirme hızınızı da çok arttırıyor. Örneğin Uranüs'seniz, Balmond'sanız falan minyonlara daha fazla hasar verdiği için lanetli miğferi genelde ilk eşya alabiliyorsunuz. Gök gürültüsü kemeri biraz fiziksel savunma ve büyü direnci veriyor, bir de hareket hızı veriyor. Bu eşyanın amacı her 4 saniyede bir düz vuruşunuz güçleniyor. Bunu vurduktan sonra rakibe büyük bir hasar verip yavaşlatıyorsunuz. Çok kısa bir süre tabii ki. Ama bunun asıl özelliği siz her düz vuruş yaptığınızda fiziksel savunma ve büyü direnciniz bir artıyor. Yani iki savunma alıyorsunuz diyelim. Olay şu. Gök gürültüsü kemerini ilk eşya almazsanız almayın. Çünkü siz ilk eşya alıp stack kasmaya başlarsanız bayağı fazla bir stack'iniz oluyor. Hem hasarınız artıyor hem de fiziksel savunma ve büyü direnciniz artıyor. Yani bunu da rakibe gidip düz vuruş atmak isteyen karakterler için alabilirsiniz. Yani örneğin Balmond'da gök gürültüsü kemeri olmaz. Neden? Karakter birinci yetenek, ikinci yetenek, üçüncü yetenek basıyor. Sadece düz vuruş sıkıştırmıyorsunuz araya. Ama ne bileyim örneğin Fredrinn oynuyorsanız, Uranüs oynuyorsanız, Julian Tank oynuyorsanız benim gibi gök gürültüsü kemerini direkt ilk eşyadan çıkıyorsunuz. Bu sayede çok tank oluyor karakter. Bir de menzilli karakterleri almayın çünkü daha az stack kasıyorsunuz falan. O yüzden yakıncı ve durmadan düz vuruş atmak isteyen savaşçı karakterleri alıyorsunuz genelde. Kıyamet kanatları, 30 uyarlanabilir saldırı, %10 bekleme süresi azalma, %10 beceri can çalması. İlk defa bir beceri can çalması veren eşya var burada. Eşyanın iki tane pasifi var. Birinci pasif, can %40'ın altına düştüğünde 3 saniyeliğinde %30 hasar azaltma kazandırır ve tüm becerilerin bekleme süresi 2 saniye azalır. İkinci pasifi ise kaybedilen her %1 can basışına %0.25 hasar artışı kazandırır. Max %15.
Bak bu hem bekleme süresinde azalma hem de beceri can çalması veriyor. Bu ne demek? Bunu genelde yetenekle can çalan savaşçı karakterleri alıyorsun. Örneğin Terizla, Ruby, Balmond belki ben Julian'ı oynarken alıyorum genelde. Fredrin olabilir, Alucard olabilir. Yani bak bekleme süresi ve beceri can çalmasını geçtim. Canın azaldığında yeteneklerinin süresi azalıyor. Hasar azaltma kazandırıyor. Yani canınız azken hayatta kalmanızı arttırıyor değil mi? Diğer pasifi ise sizin canınız azken hasarınız artıyor. Yani az önce saydığım karakterlerle çok iyi oluyor. Yu Zhong'a falan da bayağı iyi olur büyük ihtimal. Yu Zhong, Lapu Lapu gibi karakterler. Yani hem yeteneklerle can çalıp hem de böyle can havuzu biraz yüksek olan karakterlere çok iyi gidiyor kıyamet kanatları. Yansıma zırhı fiziksel savunma veriyor. %20 kritik hasar azaltma veriyor. Rakipte kritik kasan karakter varsa yansıma zırhı alıyorsunuz. Diğer pasifi ise aldığınız düz vuruşları rakibe geri yansıtıyor. Yani rakibe hasar veriyor geri. Ve %15 yavaşlatıyor. Bunu genelde rakip sadece düz vuruş yapıyorsa alıyorsunuz ve kritik kasıyorsa alıyorsunuz. Yani örneğin Ling kritik kasıyor. Yansıma zırhı alıyorsunuz. Rakipte Bruno var. Sadece düz vuruş ve kritik kasıyor. İşte ne bileyim Mia var. Kritik kasan Hanabi var. İşte Claude falan var sadece düz vuruş yapan. Yansıma zırhı alıyorsunuz. Hem rakibin hasarını çok büyük ölçüde azaltıyor. Bu arada 80 fiziksel savunma veriyor. Yani o yüzden fiziksel hasar karakterlerine karşı etkili zaten. Yani kısaca yansıma zırhını fiziksel hasar kasan düz vuruş karakterlerine karşı alıyorsunuz. Tüm tank eşyaları bu kadar. Bir de küçük eşyaları da anlatayım hemen. Dreadnought zırhı, Anti'nin alt itemi. Eğer Anti'yi erkenden almak istemiyorsanız rakibin fiziksel hasarını azaltmak için Dreadnought zırhı alıyorsunuz. Siyah buz kalkanı Ayaz'ın alt itemi. Bunun eskiden pasifi farklıydı sanırım. Artık fiziksel savunma ve büyü direnci veriyor otomatik. Bir de siz savaştıkça tekrardan fiziksel savunma ve büyü direnci veriyor. Yani etrafınızda ne kadar rakip varsa ona göre. O yüzden Ayaz'ı da erkenden almak istemiyorsanız siyah buz kalkanı alabilirsiniz. Erimiş esans lanetli miğferin alt itemi etrafındaki rakiplere devamlı olarak hasar veriyor. Yani direkt lanetli miğfere 2000 altın vermek istemiyorsanız 800 altına erimiş esans alıp daha sonra oyun sonunda lanetli miğferi tamamlayabilirsiniz. Yani örneğin ben Balmond'da oynarken koridorda daha hızlı minyon ittirmek için erimiş esans alıyorum ve bırakıyorum onu. Sonra diğer eşyaları kasıyorum falan. Bir de son olarak kaya iksirine bakalım. 1500 altın biliyorsunuz 3 tane iksir var oyunda. Bir tanesi de savunma veren kaya iksiri. Satın alındıktan sonra 120 saniyeliğine 500 maksimum can ve %5 hasar azaltma kazandırır. Bu kadar. Yani eğer siz tank oynuyorsanız ve tüm eşyalarınız tamamlandıysa 1500 altın olduğunda kaya iksiri alıyorsunuz, bu zorunlu. Eğer eşyalarınız full ise yani 6 eşyanın 6'sını da tamamladıysanız kaya iksiri almayı unutmayın. Bu savunma eşyalarının en altında duruyor. Yani bazen oyun otomatik olarak vermiyor size. Yani sağda falan çıkmıyor bazen. Sizin kendiniz marketin altına inip almanız lazım, bunu da unutmayın.
Evet, tüm savunma eşyaları bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Çok özet geçtim. Daha fazlası için kanala abone olmayı ve dediğim gibi 70 beğeni atmayı unutmayın. Eğer 70 beğeni atarsanız diğer eşyaları da bu şekilde özet halde anlatacağım hemen. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki MLBB videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.